Marmaris Belediyesi'nden Aşure İkramı, tatilciler de yoğun ilgi gösterdi. Marmaris Belediyesi, Muharrem ayı dolayısıyla Atatürk Meydanı'nda vatandaşlara aşure ikram etti. Belediye Başkanı Acar Ünlü, kepçeyi eline alarak aşure kazanının başına geçti ve vatandaşlara kendi elleriyle aşure dağıttı. Etkinliğe yalnızca Marmarisliler değil, ilçede tatil yapan yerli ve yabancı turistler de yoğun ilgi gösterdi. Paylaşma ve dayanışma duygusunun ön planda olduğu etkinlikte birlik mesajları verildi. Haber, kamera, Temel Irmak.
Evet, bugün birlik beraberliğin sembolü olan, kültürümüzde de yeri olan bir aşure etkinliğini gerçekleştiriyoruz. Bu aşurenin anlamını hepimiz farklı şekillerde açıklıyoruz. Birliğin, beraberliğin, kaynaşmanın, farklı ürünlerle oluşan yeni bir lezzetin, yani aslında toplumumuzdaki de birlikteliğin bir işareti, bir yansıması gibi de değerlendirilebilir. O yüzden bu aşure etkinliğinin hayırlı olmasını diliyoruz. Allah kabul etsin diyorum. İyi akşamlar.
Aşure mi yiyeceksin?
Aşure yiyeceğiz. Şekerimiz var ama az yiyeceğiz.
Marmaris Belediyesi'nin bu etkinliğini nasıl buluyorsun?
Güzel. Başkanımızı kutluyoruz. Aşure ayında vatandaşlarımızı unutmamış. Başkanımıza çalışmalarında başarılar diliyorum.
Buyurun.
Burada birinin organize etmesi lazım.
Arkadaşlar, sırayı bozmayalım arkadaşlar. Halktan alkışlar. Evet, merhaba Sayın Başkanım.
Al oradan kaşık.
Kaşık tamam yeter. Bunu al.